Sevgili öğrencilerim, saygıdeğer mesai arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz ve 112 yıllık okulumuzun mezunlarını temsil eden Erenköy Kız Liseliler Dernek Yönetimi. Cumhuriyetimizin 100. yıl coşkusunun yaşandığı bu anlamlı günde hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı içtenlikle kutluyor ve hepinizi hasretle, sevgiyle kucaklıyorum. Erenköy Kız Lisesi 1911 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nda Cumhuriyete doğru giden süreçlerin yaşandığı bir dönemde kurulmuş bir okul olarak büyük bir tarihe şahitlik etmiştir ve kendisi de büyük bir tarihtir. Ne büyük bir gururdur ki Cumhuriyetimizin her alanda öncülük etmiş, ilk kadın mezunlarını vermiş bir okuldur Erenköy Kız Lisesi. Sevgili öğrencilerim, bu ne demektir biliyor musunuz? Bu, Bacıyan-ı Rum'dan devraldıkları mirasla yeniden medeniyet inşa eden kadınlar olmak demektir. 13. yüzyılda Bacıyan-ı Rum Anadolu'da nasıl bir medeniyet inşasında rol oynadıysa, 20. yüzyılda da Türkiye Cumhuriyeti medeniyetinin inşasında okulumuzun da mezunu olan kadınlar büyük rol oynamışlardır. Saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz ve Erenköy Kız Liseliler Derneğimiz. 100. yılının coşkusunu yaşadığımız Cumhuriyetimiz, güçlü ve galip olduklarını iddia edenlerin mağlup olarak ve şanlı bayrağımızı, ay yıldızımızı selamlayarak geldikleri gibi gittikleri bir destandır. Bu destanın satırlarında Sakarya vardır, Dumlupınar vardır, Afyon Ovaları vardır, Sarıkamış vardır, Çanakkale vardır. Yurdun dört bir yanında bedeli kanla, canla ödenmiş büyük bir emanettir Cumhuriyet. Sevgili öğrencilerim, bizim vazifemiz bu kutlu emaneti her zaman en üst seviyelere çıkarmaya çalışmaktır. Bu da çok çalışmakla, çalışkan olmakla, zamanın ruhunu doğru okumakla ve zamanın gereçlerini en iyi şekilde kullanarak tüketen değil, üreten ve yöneten olmakla mümkündür.
Cumhuriyet adlı bu emanetin coşkusunu her zaman yüreklerimizde taşımakla mümkündür. Erenköy Kız Lisesi ailemiz, 9. Ordu Müfettişi olarak Samsun'a giden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları bu zaferi nasıl kazandı? İletişim. İletişimle kazandı. Evet, en büyük silah buydu. Telgraf telleri. Yurdun dört bir yanını sarmış olan telgraf telleri. Dönemin interneti olan telgraf telleri. Bütün bilgiler, bütün emirler bu telgraf tellerinden, talimatlar, yurdun dört köşesini sarmış olan bu telgraf telleriyle Van'dan İzmir'e, İzmir'den Ankara'ya, Ankara'dan Antep'e, Diyarbakır'a, Kars'a, Erzurum'a, yurdun dört bir köşesine telgraf telleriyle taşındı. Yani o vatan kurtaran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının emirleri, talimatları, bilgileri iletişimle, o zamanın interneti olan telgraf telleriyle yurdun dört bir tarafına ulaştı. Kurtuluş Zaferi'nin sonunda İzmir'de bir basın toplantısında bir gazeteci Atatürk'e sordu. Paşam, kurtuluş mücadelesini neyle kazandınız? Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün cevabı şu oldu. Telgraf telleriyle çocuk. Telgraf telleriyle. Milli mücadelemizin ve cumhuriyetimizin sayısız anısı vardır sevgili öğrencilerim. Mutlaka bu anıları araştırın, bulun, okuyun ve rehber edinin. Ve büyük önderimizin zafere giden yolda zamanın teknolojisini ve zamanın ruhunu nasıl okuduğunu unutmayın ki siz de 21. yüzyılın, bu yüzyılın Türkiye'sini, Türkiye'mizi ve Cumhuriyetimizi ileriye taşıyacak teknolojileri yönetin. Bize yurdun her köşesinde bedel ödeyerek Cumhuriyeti emanet ve hediye eden Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyorum. Cumhuriyetimizin 100. Yılı ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı bir kere daha kutluyorum.
Gönlüm arzu ederdi ki bu bayramda bu coşkuyu orada sizlerle birlikte, sizlerin ortaya koyduğu o güzel eserleri izleyerek hep beraber yaşayalım. Ama maalesef geçirdiğim sağlık sorunu ve tedavi süreçlerim buna izin vermedi. Cumhuriyet Bayramınızı saygıyla, sevgiyle, içtenlikle kutluyorum. Hepinizi hasretle kucaklıyorum. Daha nice yüzyıllara, daha nice bayramlara hep birlikte erişmeyi diliyorum. Bayramımız kutlu olsun.